Hanımlar beyler, sevgili YouTube efendim, yeni bir videomuza hoş geldiniz. Umarım afiyettesinizdir, güzel bir gün geçiriyorsunuzdur. Bugün sizlerle birlikte bir ay boyunca Inferno'dur, kutudur, etkinliktir, ponçiktir, pinçiktir abi biriktirdiğimiz ve ne kadar kazanacağımızı gösteren bir video. Yani bir ayla aslında bir ay boyunca çekim yapacağımız bir videoyla sizlerleyiz. Tabi her şeyden önce yorumların hemen aşağısında Class Game'e tıklayıp gidiyorsunuz abi. Çekilişlere katılmayı unutmuyorsun. Yaptığımız çekilişlere katılmak için Class Game'den sağ üstte profilim var. Tıklıyorsun, orada referanslarım var. Oraya oyun kaptanı yazmanız yeterli oluyor. Daha sonra videomuza güzel bir like ve yorum atarsanız da dadundan yenmez abi. Efendim, videonun başında gördüğünüz gibi bir ay boyunca Rise Online'da normal bir mageyi sadece PK ve etkinlikler, yani minimum oyunda durabildiğimiz süre kadar abi, tutup 5 saat, 10 saat, 20 saat farm atmayla değil. Günde 2 SC PK artı Inferno'dur. Yani Inferno dediğin 15-20 dakika, bilemedin yarım saat. PK'larla birlikte günlük 2-3 saat oyuna zaman ayırarak abi ne kadar para ya da etkinliklerden gelen GB'dir, şudur budur elde edebileceğiz, onu göreceğiz sizlerle. Arkanıza güzelce yaslanın. Farklı bir içerik, bir ayın emeği olan bir içerik. Güzel güzel izleyelim birlikte. Ne almışız, ne almamışız, totalde ne kadar çıkıyor bir ayda standart ortalama diyelim. Hep beraber görelim. Arkadaşlar bugünün hasılatı ilk çarımızdan Celestial yaptık zaten, ikinci çarımızdan da yarım kaldı 32 kill. Bugün bir tane Celestial, iki tane de Jade'yi begimize göndermiş oluyoruz. Allah bereket versin. Gönderemiyoruz. Neden? Çünkü Inferno'ya tıkladık. Bir de Inferno'yu kazanırsak yağlı ballı börek.
I'm a hunter. Tracks in the snow and I'm friends with the cold rain and thunder. Frozen to my bones. I'll never get
Herkese iyi akşamlar. Günün özeti abi, 4 tane Onyx aldık. Bir tane Yellow, 2 tane Celestial, 2 tane Jade. Bir de çarımız Heroic'te. Ay sıfırlandı. Bugün ayın kaçı? İkisi. Yani dün sıfırlandıydı. Dün kutumuzu aldık abi. Bugün de tekrardan kutumuzu alacağız işte, ertesi gün daha doğrusu. Yani 4, 40 M, 50, 60, 70, 80, 90, yani 110 M, 120 M gibi bir para geldi sadece bugün yani. Allah bereket versin, daha ne olsun.
tired of the enemy. Got them both pulled tight in front of me. I'm a hunter with an arrow in my hand. Hear the Shadows follow me over the hills in the evergreen. Trade my soul for a chance to carry on into the wild.
Abiler ablalar vallahi güzel oldu. Yani güzel oldu. Bir tane 10x geldi şeyden, bu demon zımbırtısından. Bir de 2 10x'imiz burada abi. Bugün ayın kaç, hatta şöyle yapalım. Farm premi'nin üstüne gelelim. Bugün buradan göremeyiz. 8. ayın 8'i abi. 8, 16, 24, 8, 16. 16 gün var daha. Neredeyse premiumu yarıladık. 2-3 günde öyle girememiştik zaten oyuna. Daha bir tane lose'umuz var abi. Bir. Düşün. Bak bugün 5 tane 10x geldi. Bak bugünün hasılatı bu abi. 5 10x, bir tane yellow'umuz var. 60M, 70, 80, 90, 100, 110, 120M. Bak relik var bir tane. Bir tane de pik var. 120, 130M abi. Bugünün hasılatı 120, 130M. Allah bereket versin.
Na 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 na. Into the wild, to the wild,
Hanımlar, beyler, hangi gündeyiz? Bugün ayın 9'u abi. 15 günü geride bıraktık galiba. Abi maşallah var, kazanıyoruz be. Inferno'lar falan fistan. Bu arada klanı bir toparladık ettik. Sayımız gayet güzel, yeterli abi. Bugün de ilk klan boss'umuzu kestik. Gold bar artı silver bar'ı cukkaladık abi, koyduk. Tabii ki de Excel'imiz var. Excel'e yazacağım. Arkadaşlar Excel tablosunu vesaire atacağım. Neyse güzel abi. Yani 15 kişiydik abi. Kelle başı 6M 7M gelse yani bir tane Chest of Legendary gibi düşün yani. Allah bereket versin diyeceğim.
into the wild. Hidden fortress.
%10 da vurun lan. KS yemeyelim, vurun lan. Vur. <laughs> Hasat tüküreyim. Adamlar geldi, şansımıza tüküreyim. Bak helal atmaz. Tüm parti ölür. Hayret oldu. Körüm var. Körüm var da. Dur bakayım. Bekle 5, 4, 3. Bas körü abi. Vur.
The attack and there's no going back. Hearing voices
KS yedik abi.
calling out my name. Got the path laid out in front of me. Sharp knife, headstrong, no time to think. I'm a huntress. I don't know who I am. Hear the shadows follow me over the hills in the evergreen. Trade my soul for a chance to carry on Into the wild.
Abiler iyi akşamlar herkese. Şöyle zindanımızı kapatalım. Relik attı. Teşekkür ediyorum kendisine. Allah bereket versin. Güzel. Premium kaçında bitiyor? 25'inde bitiyor. Bugün ayın kaçı? 20'si abi. Bugünle birlikte yani yeni güne geçtik. Saat 12'yi geçti. Tam tamına 5 günümüz var. 25 günü arkadan bıraktık, arkada bıraktık. Bugün 4 tane Onyx, 2 tane Jalas diyelimimiz var. Bir de Relik'le yancılar var abi. Yani global olduğu günler Jade neredeyse bitmiyor. Oyunun ırk dengesizliği mi dersin ne dersen de yani globalin olduğu günler Jade'yi yapamıyoruz. Komple oyunun %90'ı Lunaskar abi. Bizim tarafta vuracak adam bulamıyoruz. Yapacak bir şey yok. İki Jalas değil yaptık. Jade'lerde yarım kaldı. Çok önemli değil. 7-8'den bir şey zaten. Yarın yapılır. Önemli değil o kadar. 4 10x 40M abi. 30M de buraya yaz 70M. Şurayla birlikte 80M para. Allah bereket versin. Bugünü 80M'le kapatıyoruz. Ve bunu PK atarak yapıyoruz abi. Yani ekstra bir ne bileyim farmdır şudur budur değil. Bayağı da bir şey birikti. 75 tane Onyx'imiz var. 5 gün 10 tane desek 20 tane 7, 8, 95. Full kazansam dahi yüzü görmüyor abi. Ben yüzü görürüz diyordum da sağlık olsun.
To the wild. Into the wild. Na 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 na. Yeah. Yeah, yeah, yeah.
Abiler ablalar herkese iyi geceler. Bir gün daha geride bıraktık. Bugün ayın 22'si yeni güne geçtik. Çift sıfırı geçti saatimiz. 25'inde 22, 23, 24, 25. 4 günümüz kaldı premiumumuzun bitmesine. Sabah Inferno uyanamadık. Akşam kazandık. 2 Celas değil 2 Jade'yi cebimize koyduk. Artı 12 gold'umuz var. Başka da bir şey yok değil mi zaten? Aynen. Abi 20, 50, 60, 70 yani 70M. Ölü suçların 70M abi. Allah bereket versin. Yapacak bir şey yok. Inferno'ları kaçırmamak lazım. Özellikle sabahları free geliyor. Ama uyanamıyorum abi. Yani bazı günler uyanamıyorum. Geç yatıyorum. Bugün erken yatacağım. Saat daha 1 olmadı. 12'ye geçti. Thunder'a vurduk yalandan. Yatıp uyuyalım abi. Allah bereket versin. Güzel birikti gene üstümüzde.
Into the wild. Hear the shadows follow me.
Abiler ablalar ayı tamamladık. 3 tane 10x alıyoruz baba. Bugün ayın 25'i gece saat yani bir 3-4 saate bitecek. Saat 12'de bitecek abi. 3 tane 10x'le kapatıyoruz. Allah bereket versin. Güzeldi. Abiler ayımızın son heroik kutusu bir de ES at içine, Allah bereket versin. Güzel abi, şunu da kasaya at. Bir ay bitti abi. Bir ay boyunca Inferno'dur, Kristal'dir, CF'dir, odur, şudur, budur, her şeyi toparladık üstümüzde. Bir ay, tamı tamına bir ay abi. Şunu göz ardı etmemek lazım. Bu bir ayda 2-3 gün dışarıdaydım. Yani tam 30 gün boyunca kasmadık. Artı onun üzerine de şöyle bir 9'a atayım abi çarı. Sabahları 4-5 defa Inferno'ya kalkamadım, uyanamadım. Bir 2-3 defa da G-Score'dan dolayı çekmedi falan fistan abi. Ama bir ay boyunca kastığımız her şey abi üstümüzde begimizde. 90 tane Onyx <laughs> abi. Tabii ki de kırmayacağız. Öyle bir bok yemeyeceğiz. İtem parası abi. Satacağız. Çarımıza item koyacağız. Şu parayı bir bankaya salla. Öncelikle şunları bir koyalım. Ne kadar ediyor sizlerle birlikte görelim abi. 21 GB arkadaşlar. Hadi şuradan da bir gene gelir 20-30'dan bir lafım yok. İyi kötü şurayı vergiye saysanız yani kaba taslak 20 GB'de abi. Hadi vergisidir, KS'sidir, şudur budur düştüm. Bir ay boyunca totalde 20 GB abi. 20 GB artı alttaki işte skill book 15 tane epic'tir, şudur budur. Yani iyi mi? Ne çıktığını görün diye abi. Bir ay boyunca sadece etkinliklerden arkadaşlar kovalayarak 20 GB, 21 GB para kasmış bulunuyoruz. Gene okey. Gene okey. Kötü değil abi. Allah bereket versin. Yani çarın premium'udur, cartıdır, curdudur çok hayli hayli çıkartıyor. Artı üstüne de çara item koyacak şekilde bir şeyler bırakıyor. Güzel baba. Allah bereket versin. Confirm diyelim. Güzel güzel sabaha kadar bunlar satılsın abi. Bir ayın emeği. 20 GB, 20 küsür GB bir ayın emeği abi. Efendim bir ayda ne çıktı, ne çıkmadı sizlerle birlikte görmüş olduk. Umarım sizlerin de hoşuna gitmiştir. Bir farklı bir içerik abi, böyle ne yaptık ne yapmadık bir ay boyunca bir magi olarak veya iki çar girdik de denilemez aslında. Çünkü üzerimizde 41 tane Celestial var, 37 tane Jade var. Bura 30 çarpı 2'den 60 taneye yakın olması gerekiyordu. %40'lık bir kaybımız var. Her gün yapmadık ve itemler yavaş yavaş satılıyor abi. Güzel greenler gidiyor. Güzel, arkadaşın şeytanı bol olsun diyelim. Bol droplar. Bunlar satılsın baba. Galia server'ı nasıl abi? Abi Galia server'ı güzel. Galia server'ı da güzel çünkü buraya geldik 2-3 gün önce bunun üzerine bir de şey aldım abi. Crimson aldım 12.5'a onu sattım. Artı daha saymadığımız neler var arkadaşlar? Nyra kutusu var. Onu sattık. Bir defa aldık. Bir ay boyunca iki tane de ondan gelecek mesela. Nereden baksan 5 GB'de orası. 25 GB. 12 GB'de öyle de abi. 35-40 GB abi. Bir ay boyunca Galia'da oynadığım süre boyunca arkadaşlar 40 GB para farmladık. Yani etkinliklerden, kutulardan gelen şanslardan, şuradan buradan hani. Ekstra farm atmadan, moba vurmadan abi tamı tamına 35-40 GB civarı çıkartmış oluyoruz. Yani oynanır mı oynanmaz mı? Şans. Birazcık şans size kalmış. Fix 20 GB civarı etkinliklerden, kutulardan zaten gelir. Artı Glory'dir, şudur budur, kırdığınız zaman size ne gelir ne atar. Şansa bala Crimson attı bize. Ama sonuç olarak abi gerçekten okey yani. Artı klan payından da 1-2 GB para gelecek. Onu da söyleyeyim bir ay boyunca. Daha doğrusu 3-4 GB civarı geliyor bir ay boyunca. Bir ayın Sonundayız abiler. 20 GB kutulardan, kristallerden geldi. Allah bereket versin. Güzel para diyelim. Aynı zamanda Class Game'de yaptığımız çekilişlere de sizler katılmayı unutmuyorsunuz. Aşağı tarafta Class Game linkimiz var. Artı güzel bir like, güzel bir yorumunuzu da alırım abiler ablalar. Bir sonraki video görüşünceye dek o zaman kendinize iyi bakınız.